Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Adacraft'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle video başlamadan sizden bu videoya şöyle bir dört bin like üstü bekliyorum canlar. Adacraft'ı merak edenler varsa hemen bir açıklayayım. Adacraft'ın olayı şu: devasa bir adada gerek korsanları, gerek zindanları, gerekse korkutucu mağaralarıyla macera dolu, keşif dolu bir paket canlar. Ve bu arada bize bu sunucuyu sağladıkları için hostlayıcı nokta com'a çok teşekkür ederim. Siz de uygun fiyatlı, kaliteli bir sunucu arıyorsanız açıklama ve yorumlar kısmından hostlayıcı nokta com'a ulaşabilirsiniz canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta Adacraft'a başlıyoruz. Yanımda eşek var. Selam.
Sensin lan şey şey şaka şaka selam.
<laughs> Bugün Adacraft'a başlıyoruz canlar.
<laughs>
Adacraft paketi ne? Hemen onu bir özet geçelim, sonra artık bu adada zor bir şekilde hayatta kalmaya başlayalım. Şimdi Adacraft, adada hayatta kalacağımız bir seri. Bol bol güzel modlarımız var. Soldan da görüyorsunuz. Yalnız o bayağı büyük. <laughs> O düşündüğüm...
Ona nasıl sineğe bak.
Oğlum o bir şey değil mi? Ben gemi gemi o kadar büyük beklemiyordum ben.
Gemi mi?
Şimdi şöyle.
Ben de beklemiyordum.
Mod paketi bayağı geniş. Burada da gördüğünüz gibi korsan gemisi, antik kedi falan, ejder heykeli, bir sürü şey var. Şimdi başlayalım o zaman. Gel.
Okey. Ben sinekten bir şey düşürdüm ama ne işe yarıyor bilmiyorum.
O, abi o yemek. Yemek o yemek. Larvo. Onu yiyebiliyorsun.
Aç, açlıktan ölsem de sineği yemem, kusura bakma şimdi.
<laughs> Abi yiyece- seve seve yiyeceksin. Halimize baksana. Abi şuna bak.
Aya bana ne, hayvan mayvan bulurum.
Şuna bak, yaralandım, öldüm, bittim ya. Adam diyor yemeyeceğiz. Seve seve yiyeceksin, hiç kusura bakma.
Ya kardeşim ben zengin hayatından gelmişim, ben niye yiyeyim onu ya?
Allah Allah, oldu öyle bir dünya yok. Şimdi abi şöyle ne yapalım biliyor musun? Bir mağaralara dalalım. Yeraltı maceralarına dalalım. Şöyle hemen bir balta yapayım.
Hmm.
Ama bu arada dikkat et.
Ben de kaz... Bekle, balta yapma aslında, dur.
Şey, açlık sıkıntısı çok abi burada.
Ee,
Hani yemek daha bulamadık. Aman diyeyim yanarız.
tamam bekle.
Direkt oradan mı dalacaksın aşağı?
Ben sana taştan eş ekipman. Yok, taştan ekipman yapmak için bir iki tane taş kazıyorum sadece.
E tamam o zaman.
Taş çıkacak inşallah, dur bakalım.
Şimdi canlar, ben de o sırada buradan hiç olmazsa buğday muğday bulayım.
Hah.
Mert de o sırada şey halletsin. Abi topla şunları. Bunları ekelim biçelim. Canlar siz yorumlar kısmında işte neler yapalım neler edelim onları yorumlara yazarsınız. İşte mesela atıyorum abi işte mesela bir ev yapın. Sahil kenarına falan böyle. Fikirlerinizi yazın, biz de ona göre zaten yapacağız. Bu Parazit Craft'tan daha uzun sürecek bir seri, haberiniz oğlum, o nasıl bir merdiven inişi ya.
<laughs> Yani ne yapayım? Belki şey çıkardım çıkmadı ya.
Şimdi bakalım.
Taş bulamadım bir türlü.
Burada da taş varmış aslında, hiç gerek yokmuş da. Burada bazen acayip acayip yaratıklar çıkabiliyor yani, onu da söyleyeyim ben sana Mert.
Hmm. Ona göre davranırız artık. Gel ben sana eşyalarını vereyim.
Yaptın mı? Ver ver ver. Ver.
Bir balta bir kazma yaptım, al.
Hop hop. Süper. Yalnız boşa yapmışım ben, hiç kullanmadım.
Al istiyorsan bunu da kullanırsın.
O ne? At. <laughs> Çöp atmışım.
<laughs> Ben tahtaya kullanmıyorum kardeşim. Benim tarzım değil.
Şimdi dur. Abi açlık sıkıntısı çok olacak bu seride ya.
Onu artık ne yapalım? Hayvan mayvan öldüreceğiz.
Hop. Abi hayvanlar bir şey değil mi? Ayı mayı var hani, Aman diyeyim uçarız yani ayılara denk gelirsek.
Hmm, gece ormanda kalmayacağız yani.
Mes Yok gece ormanda kalamayız. Şimdi abi biz bence var ya altmış üç tane odun topladım ben.
Okey.
Şey e, bir fırın yapayım ben en iyisi. Bu arada mağaraya şuradan gidelim ya, dur. Şu ortadan bir yerden gidelim. Aman diyeyim sonra sıkıntı.
Mağara girişi bulabilir miyiz acaba? Var mıdır şeyde etrafta?
Abi bu ada hazır bir ada ya. Ma- e, haritanın altı mağara olduğunu biliyorum. Ama mağara girişi olacağını zannetmiyorum.
Hmm. İyi sen girişi yap oradan.
Yani şimdi bir de bir de şimdi etrafa çok bulaşmayalım. <laughs> Şöyle bir sıkıntı var. Zaten az çok biliyorsun paketi. Her biyoma özel yaratıklar var.
Hı hı.
Yani şimdi gidip biz şeye gideriz, çöle gideriz.
Evet evet o.
Kum fırtınaları falan saldırır bize. Öyle şeyler de var bu arada. Kum fırtınası var yaratık olarak.
Fırtına yaratık olarak.
Evet evet fırtına var, yaratık olarak var.
O kadarını beklemiyordum işte.
Şimdi şöyle hemen kırık taşlarımızdan bir fırın halledelim. Canlar her zaman ben bunu diyorum. Yine diyeceğim.
Aha.
İlk bölüm. Bak ilk bölüm ne oldu?
Ee, buz buldum.
Buz mu?
Ha.
Abi ejderha mı var?
Ee, bir dakika. Buradan dalınıyor.
Harbi mi? Dur meşale yok abi, meşale yok, göremeyiz önümüzü.
Aa. Ee, bence pek girmeyelim. Burada bir şey çıkabilir her an.
<laughs> Tamam tamam.
Orası pek sağlam bir yer değil. Boş ver, başka yerden devam edelim biz.
Şimdi canlar ilk bölüm her zaman sıkıcı olur. Maden işleri falan işleri. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. E şimdi bir dahaki bölüme kadar biz de her zaman biliyorsunuz arka plan işleri falan filan yaparken bir dahaki bölüm eğlenceli olacak. Coşacağız, eğleneceğiz.
<laughs>
Hemen şuradan topla malzemeleri. Tamam, on altı tane meşale var. Sen buradan biraz daha şey ısıtabilirsen iyi olur bu arada Mert. Ben de o sırada aşağıya ışıklandırayım.
Nasıl?
Orada ben yakıt ısıtmaya bıraktım.
Alayım kömürü.
Abi bir şey diyeceğim, ben kork...
Hmm.
Oo. Abi burası direkt okyanus, bunun altı.
Hmm. Okyanus mu?
Abi bunun altı direkt şey, acayip bir su var burada. Köpek balığı aman.
O zaman madeni <laughs> köpek balığım var.
Aman aman burada köpek balığı var. Burada köpek balığı, buradan girilmez. Buradan girilmez abi.
Çık çık oradan, hiç şey yapma. O zaman bence şey, madene inmek için önce bir tane de okyanus geçmek zorunda kalacağız sanırım.
Abi farklı bir yerlere gideceğiz. Şimdi kaç tane kömür oldu? Güzel. yedi tane olmuş. Ya şimdi şöyle bir şey var. Büyük ihtimalle kıyı kenarındayız ya. O yüzden bunun altı full su.
Hı.
Biraz merkezi yerlere geç.
O da <laughs> o da olabilir.
Baksana abi. Baksana. Burası ağza kadar su dolu. Merkezi yerlere geçeceğiz. Heh, gel gel. Gel şuradan gidelim gel. Yalnız dikkat et bak, ayı mayı denk gelirse büyük ihtimal karambole gideceğiz ha.
Tamam.
Senin adamlığına tüküreyim ben. Canlar yorumlara Mert adam mıdır bir yazın bakayım.
Yo.
<laughs> Demezsem içimde kalırdı.
<laughs> Yo.
Şimdi dur.
<laughs> Ya.
Abi sinek falan avlarsak hiç olmazsa geçici olarak yemek kaynağı buluruz. Hop.
Abi ben acıkmaya başladım şimdiden.
Vallaha koydum. Vallahi koydum. Aman fazla şey yapma, sıkıntı. <laughs> Gel. Biraz böyle taşlık arazi falan bulabilirsek. Haritadan bakalım. İşte bu ee, şeylere, zindanlara falan gitmeyelim. Onları şu anda hiç içinden geçebileceğimize inanmıyorum ben. Hani taş malzemeler var, zırhımız bile yok.
Hı.
Hiçbir şey yapamayız abi.
Ee, ayı evcilleştirme şansımız yok değil mi?
Evcilleşir abi. Şey bulursak.
Evcilleşiyor mu?
Evcilleşir evcilleşir. Böyle balık balık bulursak böyle hallederiz o işi.
Okey. Ben ayı evcilleştireceğim bir yerden sonra, haberiniz olsun. Şimdiden buraya bak, kalıbımı basarım, o ayıyı evcilleştireceğim.
Abi ayıyı şey yapabiliyorsun bir de. Saldırtabiliyorsun.
Eh, ormanın kralı olacağım oğlum. Adam olun.
Abi oğlum paket yani boru değil.
Şimdi abi neredeyiz biz? Şu an abi sağda orman varmış. İleride antik kedi varmış. Böyle merkezi orman için ev yapsak bence daha mantıklı olabilir.
Hmm.
Ne dersin?
Şu an ben ev yapacak güzel bir yer buldum aslında.
Bence burası daha güzel olur. Bak hem ağaçlık hem ağaçlık böyle.
Sen neredesin?
Dur.
Hmm. Yoksa burası.
Sahil kenarına gidelim. Sahil kenarına gidelim ya.
Tamam. Ben yavaştan acıktım.
Sahil kenarında takılalım.
Sinek yok mu ya?
Abi balık tutacağız.
Sineğe muhtaç kalacağız. Peki. Tek çare balık gibi duruyor şu an. Balta yaprakları tek atıyor. Güzel.
Abi creeper var.
Senin balta gitti. Çekil bakayım.
Creeper var.
Nerede?
Şurada.
Nerede?
Şurada şurada.
Aha ben bir ona kafa atıp geleyim.
Abi gece oluyor.
Gece mi oluyor? Lan.
Gece oluyor. Abi yürü sahil kenarına. Şey yapacağım ben. Ee, nasıl derler? Abi örümcekler de var.
Ee, sat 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 sat.
Abi acıktım. Bir şey diyeyim mi?
Aa, iskelet var. İskelet var.
Aman abi fazla bulaşmayalım onlara. Hah, sahil kenarı.
Ben de acıktım da olabildiğince koşmaya çalışıyorum. Aha geldim ben.
Oh be.
O ne lan? Büyücü var.
Ne var? Ne var?
Cadı var.
Nerede cadı? Oğlum cadı. Abi ya şaka mısın? Oo, buranın kenarı düşündüğüm gibi değilmiş ki.
Oğlum ilk geceden cadı gördük lan.
Abi gel şöyle. Şimdi bak burada geçici olarak bir oturalım. Odunlarım zaten sende vardı. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Bak bu modu seversin. Bak.
Bakayım. O ne lan?
Krok. Şey bunlardan ip elde edebiliyoruz ya. Hop.
Ha o.
O yemek. Elma. Elma al şunu. Göm abi göm.
At at at.
Göm abi acıma.
Lan elma gidiyor, elma gidiyor. Heh.
Nereye gidiyor? Heh tamam. Şunları bir toplayalım. Şimdi bir dakika. Bunları fa...
O nasıl yapılıyordu ya? Bir dakika. Krok.
Abi örümcek. Örümcek uzak dur. Seni öldür. Vurma. Hadi. Belki ip çıkarırım bundan ben ha.
Şöyle yapılıyormuş.
Hop. Hadi. Son bir vuruş. Hadi. Hadi. İp çık. İki tane. Abi ip çıktı.
Güzel. Balık tutarız.
Balık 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 gel. Direkt balık. Direkt balık.
Bir dakika. Şundan ben de yapacağım.
Hop. Hop. Aynen. Oltamız var abi. Sen, sen biraz balık tut abi. Ben de ip yapayım. İp elde etmeye çalışayım. Hemen şuradan balta. Allah tahta baltam var. Neyse. Aa bunun kıyafeti var. Lan. Sen ne yapıyorsun burada? Şimdi fazla bulaşmasını istemiyorum birbirlerine şeylerin. Tamam. Abi bu ağacı ben ip yaparım. Bak. Full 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 full. Güm güm güm. Tamam. Abi bu ağaç ip ağacımız. Nasıl gidiyor işler?
Ben seninle adada nasıl hayatta kalacağım? Bu ne? Bu nasıl bir balık?
<laughs> Abi güzel bu ya. Bunda bir sıkıntı.
Yenir mi?
Bak ne yapacağız biliyor musun şimdi? Bundan fileto elde edeceğiz abi.
Hı. Al şunu da onu da ısıtırsın.
Tabi tabi. Hop hop hop. Abi hemen şurada bak. Bak burada bıçak var. Görüyor musun bak bıçağı? Al sana bir tane bıçak attım.
Hı.
Şimdi bu bıçakla kendimize şey yapacağız abi. Bu balıkları filetoya çevireceğiz. Hop at bunu buraya.
Hı.
Çiğ morina da var. Isıtırız yeriz. Abi sen var ya tam bir balıkçı Mert'sin. Seni bundan sonra...
E zaten o nasıl bir şey?
Bundan sonra adım balıkçı.
Kardeş buranın balıkçısı ben olacağım, haberin olsun.
Tamamdır. Sana bir balıkçı şey yaparız ha güzel bir yere. Oh be yemek sıkıntısından kurtulduk abi.
Balıkçı kaskı var mıdır acaba?
Efendim?
Balıkçı kaskı var mıdır acaba?
Bilmem. Bakalım. Fisher var abi. Balıkçı şap Balıkçı şapkası var.
Var mı? Tamamdır. <laughs>
Balıkçı ama bunlar zindanlardan çıkıyor.
Ha.
Heh. Abi. Oh. Açlık derdi bitti. Şimdi biz ne yaparız biliyor musun canlar? Biraz böyle bir balık avlarız. Ondan sonra ben bir de ip ayarlayayım. Yatağımızı kuralım. Sabah madene gidiyoruz abi.
Okey.
Hop. Ne kadar ip çıktı? Üf. Abi bir stek ipim var.
Bana de bir tane balık daha geldi. Hop. Al.
Bir stek ipim var abi. Oh, altı tane yün yap.
Ee, veret geliyor, haberin olsun. Arkandan.
Velet derken?
Zombi.
Hani? <laughs>
Yüzmeye çalışıyor. Oğlum su boyundan büyük lan.
Kıyamam ya. Gel. Heh.
Dur bıçağı deneyeceğim.
Bu hasar vermiyor ya. Bu balık fileto ayıklamak için.
Hop. Nasıl hasar vermiyor?
Abi o hasar... Abi o balıkları ayıklamak için.
İlla kazmayla mı vuracağım kafana?
<laughs> Dur hop tamam. Abi gel uyuyalım. Sabah olsun, hemen madene dalalım abi. Oo, altmış dört tane silkworm'um var. Bunlar ıs...
Bende kaç tane var? Bende de on dört tane var.
Bunlar ısıtınca ne?
Al.
Hmm, bir açlık veriyor. Bence bir şey değil mi? Biraz daha balık tutalım abi.
Bir dakika kardeşim.
Yatağımı niye kırıyorsun?
Verir misin birini? Verir misin birini?
Ah, yatağımı niye kırıyorsun?
Ben senin yanında yatmam.
Niye?
Sevmiyorum. <laughs> İstemiyorum.
Karaktersiz.
Ben, benim şeyime ters. Adı nedir? Mantığıma ters. Ben senin yanında yatmam.
Tamam güzel. Sabah oldu. Oo hayır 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 hayır.
Ne oldu lan?
Abi bütün orman şey olacak. İp ağacı olacak.
Öyle bir şey mi var?
Evet abi. Riske atamam ben onu.
Kır kır kır.
Kır abi. Kır abi kır kır. Bütün ağaç şey orman ip ağacı olacak yoksa bu gidişle.
Kırıyorum kırıyorum.
Kır abi. Aman bir şey vuruyor bana. İskelet vuruyor.
İskelet mi vuruyor? Nerede o?
He?
Bir dakika.
Abi karşıda işte.
Bak şimdi epic fight.
Kurtar beni. Koçum benim be. Hop seni de öldürürüm. Abi az daha var.
Ya bütün, bütün işleri ben yapıyorum yalnız ya.
Şuradan da yayılacak. Şuradan da yayılacak. Abi az daha var ya, bütün orman ip oluyordu ha.
Hala oluyor bu arada. Hala var.
<laughs> Yo, o tepelerde kalsın, onlar sıkıntı. Gel.
Okey.
Hemen şimdi bak yemeğimizi halledelim. Güzel bir şekilde yemek sıkıntımız bitsin. Ondan sonra yallah şeye, madene.
Okey. Yalnız bende bir, iki, üç, dört stack ip var.
Abi onu sen bana sor. At buraya ipleri. Baksana şuna bak. <laughs>
Bak bak şunları da koyayım.
Üf abi bu ne?
Sana o kadar balık attım. Hiçbirini şey yapmadım mı? Pişirmedim mi?
Abi yedim ben onları ya. <laughs> Dur ben de tutacağım şimdi.
Yedim mi? Hepsini mi?
Evet. Oğlum aç adamım ben Allah'ım ya. Ne çık ne çıktı sana?
Kutu tuttum. Kutu.
Nasıl? Abi şey şey. Bundan böyle ganimet çıkıyor. Hop. Ne çıktı? Abi örümcek gözüyle kil. <laughs> Bu arada bak dediğim gibi filetoyu çevireceksin ya.
Hmm.
Bunların kilosuna göre değişiyor abi. Mesela atıyorum şey, bıçakla balığı birleştiriyorsun.
Onu nasıl yapacağım? Platoyu nasıl çevireceğim?
Mesela az önce envanterde direkt
Ama şeyde mi? Bende olmuyor. Pişmiş balık olmuyor mu?
e, pişmiş balık olmaz. Çiğ balığı koyacaksın abi.
Ha, bakayım. Aha oldu.
Bir de bir şey değil mi? Morinalar dört tane fileto veriyor.
Hmm. O zaman şansımızı kullanacağız.
Bir de o e, filetoları, aynen bir de o filetoları şey abi pişir. Ben işte biraz da böyle buraya şey ayarlayayım.
Tamam.
Şöyle çiftlik aya, aya konuşmadım. Çiftlik arazisi ayarlayayım. Ondan sonra da gidelim. Geldiğimiz zaman belki buralarda büyümüş olur. E, e şeyler aldın mı?
Tamam.
Balıkları.
Ne? Hepsini almadım.
Oğlum niye yenmiyor? Yemek yemek bunlar.
Pişmişleri aldım.
Yemek nimet nimet.
Ya dört tane var yeter bana ya.
Göreceğiz seni.
İskelet mi var?
Evet abi iskelet var orada.
Hop. Tamamdır. Dur şimdi şöyle yapacağım. Dört tane kemiğim var.
Dört tane kim?
Gel.
Büyütsen onları. Ya süper ya, işte bu. Sen var ya, sen balıkçı çiftçi Mert'sin. Balıkçı ve çiftçi Mert.
Ya en sıkıcı işleri bana vermeye çalışıyor. Fark etmedim sanma ya.
<laughs> Çaktırma. Abi ben buradan aşağı doğru ufak ufak kazıyorum bu arada, haberin olsun.
Tamam. Ben de şunlarla biraz ekmek yapacağım. Üç, bir tane tek yapabiliyormuşum. Onu da ben yiyeceğim lan.
Peki sen öyle olsun. Yazdım kenara.
Yazdım kenara. Ben sana sinek yedireceğim oğlum. Sen bekle.
Aa şey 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 şey. Kömür hop. Hop alırım alırım acımam.
İki tane çıkmış.
İki tane mi? Bir tane bende.
Hmm.
Diğerini sen mi aldın?
Bakayım. Evet.
Vicdansız.
İyi, iyi çaldım.
Abi kömür var. Kömür var gel.
Tamam.
Aha.
Aha.
Oh. <laughs> Abi aman.
Oo, dur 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 bekle.
Aman aman dikkat et.
Şuradaki demirler, şuradaki demirler benim.
Oh. Ben de bunları aldım. Beleşte. Oo abi.
Aa, bura biraz sıkıntı duruyor ama.
Bildiğin. Abi yaşam alanı bildiğin bura. Bir dakika.
Dur bakalım. Aha.
Iş, ışıklandıralım buraları, öyle bir şey araştırmaya çıkalım ya ben. Ah! Ak
Ne oldu lan?
Aklım gitti, iskeletmiş.
<laughs>
Oha bura ne? Abi.
Nereye? Bir dakika, neredesin?
Abi örümcek ipleri falan.
Ha, burada örümcek şey var sanki.
Abi çok iyi. Abi bunlar yemek yemek. Kökler yemek.
Kökler mi?
Hı, o kökleri yiyebiliyorsun abi. Onlar geçici yemek kaynağı gibi düşünebilirsin bizim için.
O kadar hızlı topladın ki göremedim.
<laughs> Oğlum duvarda baksana altında kökler var Mert. Bak.
Hani?
Bak.
Ha şunlar.
Hı-hı. Hepsinden çıkmıyor. Bir ihtimalle çıkıyor. Ne bu? Kil buldum. Hop alırım. Killer gerekir abi ya.
Hayır lan.
Topla şunları da.
İleride örümcek var.
Örümcek mi? Abi bol bol bugün maden kasıyoruz abi. Sonra aşağı indiğimiz aman abi maden kasıyorsunuz falan diye hesap oluşmasın videolarda. O abi ametist buldum.
Ahmet ismi. Aha, Mineshaft buldum.
Ama ne?
Mineshaft buldum.
Dur dur biraz maden kasalım, öyle ineriz oraya. Oranın koordinatlarını al.
Tamam bekle.
Hop.
Aha altın.
Altın mı? Abi direkt demir malzemeleri geçiyoruz.
Ha. Yalnız burada bir de ravine benzer bir şey var.
Abi şu anda oraya gelemem. Ben burada şu anda burada güzel güzel demirlerimi kazıyorum bak. Abi clusterlar falan var. Bunları alsam mı acaba ya? Toplayacağım ben bunları. Hop. Evimize çok güzel dekorasyon olur bunlar. Işık kaynağı. Acayip güzel gözüküyorlar yalnız.
Tamam ben de, ben de topluyorum demir memir falan. Baya baya altın buldum yalnız. Ben şurada bir demir ısıtayım.
Tamamdır. Ben de burada meşaleyle yol yapayım abi kendime. Oo abi çok iyi buralar. Kapır buldum. Kapır buldum.
Kapır mı buldum?
Hı hı.
Belki iş yapar iş yapar topla. Ben demir ısıtıyorum biraz.
Tamamdır, sıkıntı yok. Hop. Ne kadar? Abi on iki tane köküm var. Maden kökü. Bunlarla şey yapabiliriz, yemek. Direkt yiyebilirim yani yemek niyetine.
Yemek sıkıntısı hafif hafif geçiyor.
Abi ilk başta çok kötüydü ya. Oo! Uf uf. Devasa. Devasa maden. Hop. Gel bakalım şuradan demirlerimizi toplayalım. Senin kaç tane demirin var?
Benim mi?
Hı hı.
yirmi dört tane vardı. Üçüyle şu an kazma yap.
Abi bu mağaralar yalnız çok dallı budaklı. Oo. Oo bir dakika. Lav buldum. Lav buldum. Vallahi lav buldum.
Patladı.
Aşağı in. Ay, ama sakin. Sakin Yunus. Sakin. Lan bir şey vurdu. Ne vurdu? İskelet.
Sakin ne?
İskelet vurdu.
Ben altın topluyorum biraz.
Tamam. Hamam böceği var abi burada.
Demir de var. Hamam böceğim var. Ben yaklaşmam ki.
<laughs> Bir dakika.
Nefret ediyorum onlardan.
Aha şey var şey var. Hop. Vallahi buldum. Maden e, kaplumbağası var abi. Lapis lazuli.
Maden kaplumbağası nasıl oluyor?
Abi maden kaplumbağası şu, eğer görürsen kazmayla bir defa vur. Üzerinden madenler düşüyor.
Hmm. Peki.
Bir şey diyeyim, ben de altın buldum abi.
O ne?
Aha! Spawnları kırınca içinden bir sürü şey çıktı.
Abi onlar şey kırmızı mı? Kırmızı spawner mıydı o?
Evet, evet, evet.
Abi o boss. Bir, bir, bir bakıma boss gibi onlar. Hani içinden bir sürü yaratık çıkıyor. Ona sağlam ekipman olmadan dalmamak lazım.
Ben şu an Allah az bir şey çıktı, o kadar şey değil.
Ha iyi, sen şanslısın.
Kesiyorum şu an.
Bir şey değil mi? Onlardan mesela sen demir malzemeye geçtin mi bu arada?
Demir mi? Valla bir tek kazmam demir.
Tamam, bir zırh yap bence kendine.
Tamam. Ben asıl toplama yerine
Ben şimdi hemen demir malzemeleri geçiyorum zaten. Oh be. Tamamdır.
bakayım. Ben de demir malzemelere geçiyorum.
Bu arada ben üç dört tane fırın yapacağım ya. Daha hızlı olsun diye.
Tamam. Bende iki tane var.
A- acayip yavaş ilerliyor çünkü işlem.
Ha bu ne?
Abi bu ne? Ametist buldum. Ametist ne işe yarıyor?
Ahmet Yes.
Ametist neymiş abi?
Bak neler yapılıyor.
Ice and... Oo, Ice and Fire modunu şey. Ejderhanı böyle oraya şey yapmanı, ışınlamanı sağlıyor ejderhanı. Yıldırım ejderhası için.
Ha. Güzel lazım olur. Koy köşeye.
Şimdi abi bak, kazma, balta, kürek. Tamamdır. Pakselimi yaptım. Oh be. Demir malzemeleri geçtim hele şükür. Ametistimi alayım.
on bir tane altınım var.
Kaç tane?
on bir tane altın.
İyi iyi güzel.
Bunlar işe yarar.
Aha ben de altın buldum. Tamamdır. Ben bunları biriktireceğim ya. Ben o spawnları bu arada kırmak istiyorum da.
Elmas mı o?
Ne? Elmas mı buldun?
Elmas buldum. Evet evet.
Ya abi sen nasıl bir detaysın ya. Kaç tane?
Topla topla topla. Kaç tane?
Kaç tane?
Ya bir tane tek mi çıktı? Dalga mı geçiyor?
Şaka mı? Harbi mi? Bir tane mi çıktı?
Evet evet.
Ya abi.
Ya dümdüz bir.
<laughs>
Başka hiçbir şakası yok.
Ya abi şaka mısın sen ya? Bir şey değil mi? Ben burada gümüş buldum abi, silver.
Bakalım. Başka ne olabilir? Gümüş. Onunla ne yapılıyor?
Abi gümüşle e, gümüş zırhlar falan yapılabiliyor. Gümüş ekipmanlar yapıyorsun. Aa burada altın varmış. Hop alırım.
Hmm.
Abi bir şey diyeyim mi?
Lav.
Envanterim gereksiz doluymuş bu arada. Bir sürü şeyle. Hop atalım.
Lavların altında bir şey var mıdır acaba?
Şimdi canlar bakın. Demir setlere geçiyorum artık. Hele şükür. Oh be. Giy hepsini. Bu kadar. Kalkan yapmayı unutma ha. Kalkan önemli.
Doğru, iyi dedin. Birazdan yaparım. Lapis buldum ha.
Hop hop hop. Güm. Lapis mi? Güzel güzel güzel.
Hı. <laughs> Elmas bulduysan orada illaki bir creeper vardır. Bunu bilmen gerekliydi.
Abi al işte ya. Üf. Elması patlattı. Patlatmadı. Güzel. Aa garip. Ah ne vurdu bana? Abi kör oldum. Kör oldum.
Sakin sakin.
<gasps> Şey buldum. Abi Forgotten'ı buldum.
Ne? Ne?
Şey bir tane iskelet. Wither Skeleton gibi.
Ha, kes.
Lanetli. İşte bu.
Kesebiliyorsan.
İşte bu. Tamam tamam tamam. Şey çıktı. Forgotten'ın şapkası. <laughs>
O, ne?
Abi o şey ne biliyor musun? E, Forgotten'ın şapkası zindanlarda çıkacak ya herhangi bir yerde çıkacak böyle lootların güzelliğini arttırıyor.
Ne işe yarıyor?
Sana şans efekti veriyor abi.
Ha.
Şansı iki katına çıkıyor.
Güzel.
Abi örümcek.
Güzel.
Örümcek. Öl artık. Uğraştırma beni. Heh tamam. Abi elmas çıktı, tamam çok güzel. Kaç tane elmas var burada?
Kaç var?
Dur bakamadım ki. Az önce strese girdim. İskelet kafası da çıkmış bu arada bana. Hop kaç tane?
Ha, onu bana ver.
Kaç tane? üç tane elmas abi.
Hmm.
üç tane bence iyi ya.
Bende bir tane var. İki kılıç yaparız istersek.
Burada boğulmuş var.
Bence kılıca gerek yok.
Burada boğulmuş var. Tamam öldürürüm. Abi yemeğim benim var. Tamam mağara köküm varmış. Oh.
Bizde backpack modu vardı değil mi?
Backpack yokmuş.
Hmm. Yok muymuş?
<laughs> Eklemeyi unutmuşum, eklerim ben onu.
Allah.
Bir dahaki bölüme eklerim.
İşimiz yaş çünkü.
Oo. Abi hamam böceği var ya burada, dolaşıyor kıpır kıpır.
O çok sinir bozucu. Tüylerim şey oldu onun görünce, diken diken oldu.
Geldim. Mert.
Lan.
Ne korkutuyorsun?
<laughs> Geldim abi.
Helal. Ben de balık tutuyorum işte.
Şu hasılatlarımızı bir sandığa koyalım. Bakalım abi. Neler toplamışız.
Bekle ben de geliyor. Bir balık daha tutayım, ben de geliyorum.
Evet, benim hasılat bu. Seninkiler nasıl?
Ben de bırakıyorum.
Altın. Oh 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 oh.
Ha bir de şöyle bir şey var.
Ne o?
Al şunu.
Abi ne?
Sana hediyem.
Abi, ne yapacağım ben bunu? Aa, demir yapılıyormuş bundan.
Bilmem bir şeyler yaparsın.
Demir oluyormuş bundan.
Demir mi oluyormuş ondan? Lan niye verdim?
Aha. <laughs> Demire çevirebiliyormuşuz. Ve tamamdır. Biraz daha buğday kasalım abi şuradan. Çok güzel. Canlar, o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dahaki bölüme biz gene biraz daha maden kasarız. Ne vuruyorsun? Sıkarım kafanı. Ha, gel buraya.
<laughs> Adam ol bak, suda benimle kapışamazsın.
<laughs> Bir dahaki bölüme biz biraz daha maden kasıp geliriz ki zaten canlı yayın falan yaparız büyük ihtimalle. Uygun mudur sana canım?
Why not?
Olur mu diyorsun? Yerim seni.
Olmaz olur mu?
Yerim seni.
Ben de seni yerim.
<laughs> O zaman canlar, bir dahaki gün görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.